Ya bir kulaklığı kulağına geçirdiğinde tüylerin diken diken olmalı. Böyle bam güm baslar vururken yerinden zıplayabilmelisin. Dış dünyayla bağlantını kesiyor, alıp seni götürüyor. Seneler önce YouTube'a başladığımda sizlere efsane bir kulaklık tanıtmıştım. Soundmagic PL11. Fiyat performans noktasında alınabilecek en iyi kulaklıklardan bir tanesiydi. Gerçekten de öyleydi. İşte bugün öyle bir kulaklıkla karşınıza çıktı. Şu an tüylerim diken diken oluyor, geliyor, geliyor, geliyor.
Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Az çok beni tanıyorsunuz, fiyat performans noktasında bazı tınıları almayı prensip edindim. Eminim birçok arkadaş audiofil olma konusunda merak salmıştır. Müzik dinlerken Beethoven'ın nefes alışından tutun da Steven Wilson'ın gitar tınılarından nasibini almak istemiştir. Şimdi bir takım kulaklıklar bazı frekansları yansıtamıyor. Hatta çoğu zaman kulaklık verdiğim arkadaşlar şunu söylüyor. Ya bu ses bu parçada var mıydı? Yağmurun damlama sesine kadar bazen detayları fazlasıyla alabiliyorsun. Şimdi basıyorlar hi-fi etiketi, koyuyorlar 1500-2000 TL bütçeyi. Şimdi elimdeki bu kulaklık 35 TL ve AliExpress üzerinden satın aldım. 15 lirada vergi ödedim. Toplamda 50 TL'ye geldi. İşte bugün PL11 efsanesinin yerini alabilecek harika bir kulaklıkla karşınıza çıkmak istedim. Evet sevgili dostlarım, 35 liraya aldığım kulaklığı şu anda kutusundan çıkartacağım. Dengeli bir yapıda geldiğinden bahsedilmiş. Ergonomik bir tasarıma sahip. Hi-Fi etiketi koymuşlar. Beyaz renkli model ve mikrofonu da mevcut. Çok sade bir kutu olduğu için ekstradan vergi bindirmemişler. Zaten fiyatından da gerek olmadığını görebilirsiniz. Açalım. Teknik detaylar her daim önemlidir. Kulaklığımız 21 gram, 3,5 mm'lik jack girişine sahip, 18 ohm direnç değerli. Yani siz bunu hem telefonda hem laptopta ve birçok platformda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ekstradan amfi ihtiyacına da gerek yok. Frekans skalamız epey geniş. 20 ile 22 kHz. Biliyorsunuz ki bazı kulaklıklar 50 ile 20 bin arasında değişmekte. Zaten elinin altına indiğimizde dip frekansları insanın kulağı pek de duymuyor. Sürücünün çapı çok önemli. 8 mm. Genelde 6 ile 9 mm arasında kulak içi kulaklıklar değişir. Vallahi çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey çıkacak acaba? Resimlerde görüldüğü gibi mi? Güzel. Silikonlar çıktı önce. Kulaklığımız çıktı. Ekstradan kutu içerisinde herhangi bir şey yok. Taşıma kılıfı var mı diye baktım. Maalesef yok. Önce kulaklığımızı bir çıkartalım. Vallahi beyaz beyaz şuradan gözüküyor. Bayağı estetik bir görüntü olacak gibi durmakta. Şaka maka güzel şeffaf kablo kullanmışlar ve bu şeffaf kabloyu L tipi bağlantı desteklemiş. Altın kaplama uçlara sahip kaliteli bir uç kullanmışlar. Kolay kolay kırılıp 2 gün sonra sıkıntı çıkartacak bir kulaklık gibi durmuyor. Kablo kolay dolanabilecek potansiyelde mi? Onu da ölçeriz zaten. Kolay kolay dolanacak gibi durmuyor.
Kırılacak gibi mi? Vallahi harbiden 35 liraya kaliteli bir kablo koymuşlar, şaşırdım şu anda. Ya aynı kafayı piyasada satılan kulak içi Philips, JBL gibi kulaklıklarda göremiyoruz. Kulaklığın göbek kısmını Y şeklinde ayırmışlar. Sağ ve sol kanalımız burada. Parlak beyaz sürücü dış kısmına sahip. İç kısımlar biraz daha az parlak. Krem rengi olduğunu görebiliyorum dış kısmın. İç kısmında beyaz renginde olduğunu görebiliyorum. Normalde kremle beyazı çok yan yana sevmem ama burada kulaklığın daha belirgin olmasına katkı sağlamış. Aynı zamanda sert kaliteli bir kauçuk koymuşlar buraya. Yine kolay kolay kırılabilecek gibi durmuyor. Tasarıma baktığımızda burun kısmını çok uzun tutmuşlar. Bu da kulağa oturuş açısından önemli bir detay. Metal yerine bez perde kullanmışlar. Bunu dezavantajlı bulmaktayım çünkü bir süre sonra bu bez çıkabilmekte. Bunu 300 liralık kulaklıkta da yaşadım. Bu 35 liralık kulaklıkta da muhtemelen yaşayacağım. Metal olması çok önemliydi. Burun kısmında izolasyon açısından yine şu boşluğu yüksek tutmuşlar. Tek büyük oda sistemine sahip kulaklık silikonlarımız gayet kaliteli. Hatta ve hatta özel çizgili silikonlar yapmışlar. Bugün pahalı kulaklıklarda bile böyle bir silikon anlayışına rastlamıyorum. Bu aynı zamanda kulağa oturuş açısından önemli bir detaydı. Silikon kalitesini beğendim. Yumuşak ve kulağa rahat bir şekilde oturabilir. Şu çok güzel bir detay. Bu da görsel açıdan kabloların eşit bir düzeyde inmesine olanak sağlayacaktır. Kulağımıza baskı bindiği için rahat bir şekilde oturabilmekte. Yani kolay kolay çıkacak gibi durmuyor. Zaten deneriz. Valla estetik bir kontrolcü yapmışlar. Arama, cevaplama, aynı zamanda mikrofonumuz var. Mikrofon kalitesi nasıldır bunu da merak etmekteyim. Baştan sona baktığımda gayet şık, çekici bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Fiyat performans noktasında hi-fi esintileri barındıran bu kulaklık özellikle tasarım kanadında benden 5 üzerinden 4,5 puan aldı. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Acaba performansı nasıl? Tüm deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle bir kulaklığı kulağınıza taktığınız sevdiğiniz parçaları açmaya başladınız. İlk temas nasıl önemliyse tasarım noktasında performans kısmında da önemli. Dostlarım şöyle kulağıma geçirdim. İlk önce bastınlarının tokluğunu, sıcaklığını hemen almaya başladım. Hafif bir irkildim, dedim ki tamam, bu kulaklık güzele benziyor. Pop, rock, klasik, trip hop, house, elektronik parçalar dinlemeye başladım. Hangi türü açarsam açayım bana mısın demedi. Çünkü equalizer tepkisi gerçekten yerinde. Sevgili dostlarım, bir audiofil olmak gerçekten kolay bir iş değil. Kimi zaman çok maliyetli de olabilmekte. Sesteki detayları almaya kalktığınızda kendinizi birçok farklı kulaklıkta bulabilirsiniz. Aynı zamanda kaliteli bir müzik çalar, kulaklık amfisiyle yüzleşirken de görebilirsiniz. Şu anda masamın üstü kalabalık, kulaklık amfim burada. Yüksek çözünürlüklü sesleri desteklemekte. Aynı zamanda dünya geneli çok kaliteli ses verebilen müzik çalarları üreten Cowon markasının J3 modelli müzik çaları da elimde. Senelerdir bunu kullanırım ve hala da memnunum. Aslında şu an amfiye gerek yok ama birazdan amfi ile deneriz. Kulaklığa fazladan frekans vermek istiyorum. Genelde frek kalitede yüksek çözünürlüklü parçalar dinlemekte fayda var. Ufaktan bir parça açıp dinlemeye devam edeceğim.
Gitgide dinledikçe keyif almaya başladım çünkü izolasyon bakımından da çok başarılı bir kulaklık yapmışlar. O özel silikonların katkısı yadsınamaz. Tamamıyla dış dünyayla bağlantımı kesebilecek potansiyele sahip. Şu anda kulağıma herhangi bir yerden hava girmiyor. Tamamıyla kapalı. Bu da zaten bas vurgularının daha derin olmasını sağlıyor diyebilirim. Başlarda ergonomi noktasında sıkıntı yaşarım diye düşünüyordum ama yaşamadım. Tabi bu tarz kulaklıklara alışmak gerek. Akustik olarak çok zengin bir kulaklık. O davul seslerini, efendime söyleyeyim bir yandan perküsyon seslerini, zil seslerini fazlasıyla alabiliyorsunuz. İşin güzel yanı ses çok yüksek olmasa bile tınıların gelmeye devam etmesi. Bazı kulaklıklarda ses çok kısık olduğu zaman detayları veremiyor. Zenginliğinden ödün vermeye başlıyor. Bu kulaklık öyle değil. Şöyle söyleyeyim, ne çok majör ne de çok minör yapıda bir ses karakteri var. Tam böyle ortaya yakın bir kıvamda tutmuşlar. Baslar bir yandan gelirken vokal sesler ve mid sesler de arkasından devam ediyor. Çok gerisinde değil. Tizler de keza öyle. Eleştirebileceğim kısım low mid dediğimiz frekans skalasının bir tık daha yüksek oluşu. Bu da çok yüksek ses şiddetinde müzik dinlediğinizde fonda kalan seslerin diğer seslere yaklaşmaya çalışması. Çok da atmosfer zengin oluyor amenna ama aşırı yoğun sesleri beyin bazen kaldıramayabiliyor. Onu da zaten equalizer ayarlarıyla halledebilirsiniz. Fakat en artı yönünü söyleyeyim, hiç equalizer'a ellemeseniz bile normal bir şekilde dinlediğinizde fazlasıyla zaten tatmin edecek. Sizlere dürüst olayım, hiçbir kulaklık, hiçbir şey tam manasıyla mükemmel değildir. İlla ki ufak tefek de olsa bazı frekans skalasında kayba uğradığı ya da tam tatmin edemediği bölümler illaki olacaktır. Totale baktığımda harbiden gümbür gümbür basları içime işleyebiliyor. Bastaki tonunu çok beğendim ben. Bir yandan güm güm vururken sesler dağılmıyor. Kaliteli bir bütünlük hakim. Yani siz bütün türleri dinlerken az çok keyif alacaksınız. Ek olarak şunu da ekleyeyim. 125-130 desibele çıkan çok yüksek ses şiddetine sahip kulaklıklar gibi değil. Böyle kulağa zarar vermeyecek ama dinlerken de tatmin edebilecek seviyede. Hem kulaklık amfisiyle denedim hem de standart müzik çalarla denedim. Pek bir fark yok diyebilirim. Yani amfiyle sadece birazcık daha tonlar sıcak oluyor. Daha ön planda olabilmekte. Yani siz istediğiniz her şeyle kullanabileceksiniz bu kulaklığı.
Sevgili dostlarım, şu anda kulaklığın mikrofonuyla ses kaydı almaktayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Umarım ses kalitesi yeteri kadar tatmin edicidir. Fiyatı göz önüne alındığında aslında mikrofonundan çok da büyük bir performans beklemiyorum ama ben de merak ediyorum. Şu anda test ettim, ekstradan ben de dinledim. Şunu söyleyebilirim ki mikrofonun hassasiyeti gerçekten çok yüksek. Aynı zamanda dip sesleri biraz da olsa fazlaca alabilmekte.
Aynı zamanda ses karakterimi doğal tonuyla yansıtmıyor. Hafif de olsa birazcık boğukluk var. Yine de iş görebilecek netliği telefon görüşmelerinde fazlasıyla sunabilecek potansiyelde diyebilirim.
Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim. Tercih her zamanki gibi sizler dostlarımıza bırakalım. Vallahi ben çok heyecanlandım kullanırken. Eminim sizler de fazlasıyla keyif alacaksınız. Bence kaçırmayın derim. Birçok kişinin en azından arşivinde olması gereken bir kulaklık. Dışarıya çıktığınızda evde olsun, otobüste fazlasıyla tatmin edecek ve harbiden frekansım yükseldi diyeceksiniz. Linki de hemen açıklamaya bırakıyorum. İster kontrol edin, ister satın alın, isterseniz de almayın. Tercih tamamıyla size kalmış. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Frekansınızı yüksek tutmayı da sakın unutmayın.